Biraz konuşabilir miyiz başlıyor.
Merhaba, biraz konuşabilir miyiz başlıyor.
Açarken ben böyle.
<laughs> Ben ve deli kardeşimle.
Çamlıca verin içeceğim diye. Kemal açıyor, ben yerde şınav çekiyorum. yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört diye. Güzel.
Olur.
Gördün mü?
Gördüm.
Lan uydurma, onu da gördüm.
<laughs> Vallahi gördüm.
<laughs> Program aksın diye.
Vallahi. Hatta bak ispatlayacağım.
<laughs> Yalan söylüyor.
Hatta yediği şeylerin ismini telaffuz ederken çok havalı. Stek ta ta filan.
Beyin yedi bir yerde.
Ne oldu bir dakika.
Ben inanmıyorum kardeş.
Önce bir özürümü dilensin.
Aç ulan keşfetini. <laughs> Neler var bakacağız.
<laughs>
O kadını yolda görsen dersin ki bu hanımefendi chia tohumlu salata yiyordur.
Bu arada bak ne kadar hakim olduğumu şey yapayım size söyleyeyim. Bu hanımefendi ilk başında çok normal diyetler yapıyormuş. Aynen böyle chia tohumlular işte buğday ruşeymi falan diyormuş.
Hmm.
Bakmış abi yüz yirmi izleniyor, iki yüz izleniyor.
Beyin yiyor sonra.
Yakmış birden sikerler demiş, dalak yiyeceğim ben.
Benim abi şeyde en zorlandığım. Hayır, X Faktör vardı. X Faktör'de de blender'a böyle göz, beyin falan atıp onu çırpıp içiriyorlardı. Bir tane etap oydu. Benim bu hayatta yapamayacağım tek şey bak, kafamı örümcekli şeye sokarım. Yılan tutarım ama bana öyle bağırsak bilmem ne göz möz sakın içirmeyin abi.
Niye lan, bu çok lezzetlidir oğlum.
Ah!
Bu sıvısıysa sıvısı zaten, sıvı değilse zaten bu şey. Neydi? Söğüş değil mi ya İzmir'de?
Ay onları nasıl yiyorsunuz siz?
Meşhur söğüş.
<laughs> Tilki gibi. Aa deme!
<laughs> Göz deme, kulak deme.
Söğüş deme bana.
Valla bizde yalnız çok abartıldı. Mesela yurt dışında şey var. Bir hani tartışma var ya vegan olanlar olmayanlar arasında.
Evet.
Abi işte diyor ki yani et yemeyin. Bunun bir felsefik olarak bir dünyaları var.
Katilsiniz.
Yani katılırsın katılmazsın. Ama bir tartışma zemini var. Bizde yok oğlum. Yani bizde mumbarı var, paçası var. O kadar uzak ki tartışmaya.
Çinlilere laf ediyoruz da biz de pek aşağı kalmıyoruz be Kemal.
Sen et yeme dediğin adam zaten et yemiyor oğlum. Paça yiyor lan herif. Mumbar yiyor yani. Hayvanın yenilmeyecek hiçbir şeyi yok.
Yani yürüyen bir ineği git dişle pek fark yok gibi ya.
Bizde şu an hayvanın yenmeyecek bir tane noktası kaldı. Götü kaldı.
Lan göt yeniyordur. Büllük yeniyor. Göt mü yenmeyecek?
Bölük mülük yeniliyor. Bir götü daha yenmiyor. Daha götçü çıkmadı. Instagram'da yakında çıkar. Götçü Yaşar Usta falan gibi <laughs> bir şeyler çıkar yani, anladın mı?
Şey vitrinde götler dönüyor değil mi?
Ha.
Ateşin altında.
Göt bizde yenir.
Gö- göt, göt yeniyordur ya.
<laughs> Götçü Yaşar Usta da çok kötü Münir Özkul karakteri. <laughs> Dokunma gelinime. Dokunma damadıma. Ya mesela Avrupa, Amerika işte veganlığa doğru kayarken biz hayvanın iyice arkasına doğru gidiyoruz. Daha nesini yiyebiliriz diye.
<laughs> Çok komik lan.
Öyle.
Millet hayvandan kaçarken biz değil mi?
Açılır yakında tır...
Bunu atmayın ya, bunu bir yerdi ya, hala peşinde onun.
<laughs> Tırnakçı Yusuf filan.
Allah.
Sen şimdi toynak yemiyor musun? <laughs> Böyle adamlar çıkacak oğlum. Bu işin sonu bu yani.
Kurbanda toynak benim diye bağıran var değil mi?
Evet. <laughs> Canlı canlı dalak yiyen kadın milyon izleniyorsa bir karşılığı vardır toplumda bunun.
Benim bu arada etten işte bu ne bileyim bağırsak bilmem ne bunlardan tiksinmemin çok ayrı bir sebebi var. Ben, sen biliyorsun.
Nedir?
Yıllar evvel Kurban Bayramı'nda kurban kesiliyor. Biz de bir tanıdığımızın şeyine gittik.
Aa, hatırladım.
Bahçeli evine.
Tamam.
Orada sakatatların atıldığı bir çukur kazarlardı. İşte oraya işte yani hayvanın yenmeyen yerleri. Ben oraya top oynarken düştüm. Baya ben onun içinde iki dakika falan böyle ha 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 diye her şeyi göre göre çok büyük travma geçirdim.
Bu tam aslında
Beni babam çıkardı, ben böyle ağlayarak o kuyudan çıktım.
şey değil mi bu Marvel hikayesi? Örümcek sokar ve süper kahraman.
Mumbar adam diye.
<laughs> Şöyle dolaşıyor şırdan adam. <laughs> Düşmanlarına sadece görünüyor.
Bu tam şırdan adama göre gibi iş.
<laughs> Bak beni kaldırmayın diyor. <laughs>
Paça adam.
Şırdan adam çok komikmiş.
Binanın tepesinde duruyordum paça şeklinde. Herkes mumbar diyordu. Mumbar canım diye. <laughs> Düzeltiyordum ben.
Sadece M yok şurada, M U var.
Evet. Gökte dev hologram var.
Düzgün.
Mumbar yazıyordu.
Az evvel sen burada bir arkadaşımıza şey diyordun. Yabancı bir adam bul ve evlen.
<laughs> Direkt böyle değil tabii de.
Fin'le evlen diyordun.
Ee, burada bir arkadaşımız var. on yedi yaşında. Hayalleri var. Ben gözden onun baktım. Bir abisi olarak dedim ki imkanın varsa bir yabancı beyle hayatına fin olabilir birleştir dedim.
Fin.
Modernlik dedim, laiklik dedim ya.
Finler bizden çok mu şey sen zannediyorsun yani?
Ne?
Mata.
Oğlum filin de gidip şey kekosunu bulmasın.
<laughs>
<laughs> İyi film bul yani.
Öz gerçek Fin. Orijinal Fin.
bir doksan üç sarışın mavi göz. Kadına el kaldırmayan.
Kırma Fin de oluyor ya. Simsiyah saçlı. Belli ki aileye bir gurbetçi murbetçi girmiş. Almanlarda da oldu ya bu.
Evet.
Sapsarı ırk birden seksenli yıllarda simsiyah adamlar çıkmaya başladı.
Lan ben şeye çok şaşırdım ya. Galiba Güney Afrika'da sarışın yeşil gözlüler oluyor, biliyor musun onu?
Hmm.
Charlize Theron'un nereliydi ya Charlize Theron? Güney Afrikalı olabilir. Bak gerçekten.
Bütün suyu ailesi içmiş bir. <laughs> Lan nasıl çıkarsın sarışın Güney Afrika'da?
Belli ki Güney Afrika'nın varlıklısı.
Ha.
<laughs>
Sürekli Aziz Allah diye geziyorlar suları içip içip.
Kemal, Afrika'ya kuyu yaptırmak kolay biliyorsun değil mi?
Bu bilgi bu kadar. Kolay, o kadar büyük günahım yok ki benim Afrika'ya kuyu yaptırayım.
Kuyu açtırılabiliyormuş.
Biz bunu konuştuk. Afrika'ya kuyu açtırıyorsan çok büyük günahın var yani.
Podcast. Şirk koşmuşsundur.
Vücuduna neler yaptırdın demek ki yani.
<laughs> Evet.
Kimlerle neler yaşadın.
Normalde bizde az günah
Köy okulu yaptırır.
köy okulu yaptırır.
Büyük günah Afrika'da kuyu açtırır.
Arada günah basın toplantısı yaptırır. Beyaz önlük. Allah yazan kolyeyle. Kuyu açtırıyorsan. <laughs>
on yedi yaşındasın. Mesela akşam dalgalar vurur sahil. Hiç bir şey ifade etmiyor değil mi bu senin için? Vay.
Peki şey? La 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 İçimde martılar.
Var mı? Vay. Ergene dertleniyor. Hiçbir şey bilmiyor. <laughs> Fenalaşmıyor.
Kayahan bilmiyorsun yani. Kayahan'ı mesela bir şey olarak hayal edebiliyor musun? Kayahan deyince gözüne bir şey geliyor mu?
Kayahan nasıl bir adamdır? Boyu falan, saçı nasıldır sence?
bir yetmiş beş.
Bağrı açık, her daim kıllı. Vay be abi.
Hangi tarz müzik yapıyordur? Kayahan isim. Pop'tur. Oo, pop'tur. <laughs>
Kayahan diye rapçi çok güzel olur ha bu arada. Kayahan. Hani sanki böyle bir han eklenmiş gibi sonradan.
Ha, evet. Kaya gibi diye şarkısı olur hemen.
Ben size şey anlattım mı ya? Ee, ben Bodrum'dayken bir rapçi arkadaşla tanıştım. Ama daha ünlü olmamış bir rapçi arkadaş. Oturuyoruz bana, konuşuyoruz işte, hani beni duyurur musuna geldi biraz iş Instagram'dan falan. Sonra bana gece üçte şöyle bir mesaj geldi. <laughs> Benim İbrahim Tatlıses'im olur musun? <laughs>
Bir yerden mi al diyor beni?
Yani İbrahim Tatlıses sıfırdan insanları meşhur yapıyor ya.
Ha, anladım. Benim aklıma direkt şey geldi hani bunu da bir yerde dövmüşlerdi.
Yok yok hayır.
<laughs> Abi beni kurtar.
Belki de öyledir, bilmiyorum.
<laughs> Ben belki de.
<laughs> Ben şöyle algıladım. Hani ben bu işleri yapmak istiyorum. Beni al ve meşhur et.
Ulan bunu böyle mi açıkla? Benim Sezen Aksu mu ol dese hepimiz anlarız. Benim İbrahim Tatlıses'im ol deyince.
Sezen Aksu ol dese ben pimpon anlarım. Çok iyi pimpon oynuyor ya.
O ne abi? <laughs> Hayır, hayır. Bana on birde koyar mısın gibi. Değildir canım. İyi bu.
<laughs> on birde koyar mısın onu?
on bir sıfırda bitiyor oyun.
Ha pardon.
Pardon, dokuz sıfırda bitiyor. on bire ikide bitiyor.
Bana on birde koyar mısın?
<laughs> Ulan ne var? Benim Sezen Aksu'm olur musun?
Çünkü on buçuk gibi benim beslen bitiyor.
<laughs> O değil ya.
<laughs> Saat vermiş.
Saat olarak değil. Setten bahsettim ya. Kim oğlum Sezen Aksu'ya kim ne diyebiliriz?
Gizem çok güzel diyor.
Tabii yani Sezen Aksu benim canım.
Kral böyle yırtılır mı ya?
Ben Sezen Aksu <laughs> Biz mahkemelerde sürekli biz Sezen Aksu benim canım ya diye.
Canım ciğerim diye. Hakim Bey biz bu kadar nasıl laf edelim diye. <laughs> Yanında getirmiş. Sezen Aksu'nun birebir karton maketini almış değil mi? Daha güçlü anlatım için. Hakim Bey şu güzellik. <laughs> Şu ablam. <laughs> Biz buna nasıl laf edelim?
Dava edilsek benim ilk söyleyeceğim şeydir yani. Ben sizi çok seviyorum. Bu iyi hal değil mi ya mahkemede?
Sen mesela e, Bir suç işlesen, hani o işte dava görülürken çok şık gitme var ya, biliyor musun?
Hı. Hı hı.
<laughs> Seri katiller takım elbiseyle falan gidiyor ya.
Evet.
Nedir senin kombinin? Mahkeme kombinin nedir?
Biz podcast'te konuşmuştuk. Uzaylı olmaya karar verdiğimizde çok gri parlak takım elbise giyecektik ya.
İzzet Yıldızhan takım elbisesi.
Evet, yine onu giyerim ben.
Oğlum bu büyük suç lan. Bütün mafya öyle giyiniyor.
Niye?
<laughs>
Mafya değil oğlum. Deli adam kıyafeti bu.
Bana ne bileyim mafyatik geldi.
Ben çünkü mahkeme mahkeme bilmem ne, bunlar beni çok korkutan şeyler.
Ben mesela çiftçi kılığında giderim. Vallahi.
Çiftçi kılığında mı?
Ha. Şey oluyor ya bazen böyle. Ben bu domatesi satamadıktan sonra ne anladım diye Show T V'ye falan bağırıyorlar ya.
Ha.
Ekinim elimde kalmış benim.
<laughs> Kasa kasa bir yere döküyor ya.
<laughs> Mesela bir kasa domatesle giderim. Hakim bey, savcı bey diye. Adalet mülkün temelidir altına dökerim onları.
Çok yarık ellerine böyle birer tane domates, patates alıp hakime savcıya birer tane vereceksin.
İşçi eliyle. <laughs>
Ondan sonra yırtarsın. Ben hiç canlı rap dinlemedim.
Olur musun diye.
Ee, birçok müzik dalında konser tecrübem var.
Hadi beyler. <laughs> Kemal'e nasıl olduğumuzu gösterelim.
Hayır, sanki bana canlı rap konseri yapılamaz gibi. Gerçek hayatta o kadar hızlı olamazsın.
Oğlum nasıl dünyalar veriyor işte, cezalar şeyler.
Kral bilmiyoruz ki canlı izledin mi?
Kral orada bilir, izlemiştir ya.
Gerçekten albümdeki kadar hızlı söyleniyor mu?
<laughs> Ya abi benim ne kadar temel soru lan bu.
Ceza'ya da gittim mesela. Ceza çok iyiydi.
Onu diyorlar kurguda Adobe Premiere'de çarpı iki yapıyorlar hızını, doğru mu?
Gerçekten bunu yapabiliyor mu? Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen.
Abicim cezanın o ilk şeyi var ya, Holocaust performansı şeyde, İbo Show'da mı Beyaz Show'da mı bir yerde. Beyaz Show'da yapıyor ya.
Kral iyi de yani bir tane yaparsın. Konser dediğin üç saat abi.
üç saat değil ya.
Yok abi şey benim gittiğim e, festivalde bir saat duruyor.
Ha işte rap konseri gördün mü ne kadar farklı.
Tamam. Pop'ta bir buçuk sürsün, ne sürecek?
Bir popçu bir saat kalsın da bak ne yaparlar.
Cezaya şey diyemiyorsun değil mi?
Adamı oyarlar.
Holocaust bir daha diye herifin dalağı şişmiş.
Ha evet.
Ben bunu bilmem Anton diye tekrar.
Evet bir de. <laughs> Vallahi insan küfür eder yani.
Evet.
Ne bileyim bir de sanki ses yetmezmiş gibi bir şey. Bir de keyifsiz geçer gibi geliyor bana rap
Çok güzel konu açtın.
Şu an abi hızdan değil de ototune diye bir şey var.
konseri. Heh, o da yok mesela.
Ne yok?
O var. Direkt mikrofona veriyorlar.
Canlı konserde de mi var ototune?
Ha, autotune. Tamam be abi, biliyoruz autotune.
Oğlum bu ne ya? Hiçbir şey doğal değil.
Ezel'in demirbaşı o ya. Evinde duruyor.
Öyle mi?
Gittiğin en havalı konser kimin abi?
Ajda Pekkan konseriydi.
Şu türbünleri oynamayı bırak artık, bırak.
Kan konseriydi.
Biz kimlere gittik Rock F M dönemi? Ajda Pekkan mı var?
Aa tabii yani şey Sonisphere'e gitmiştik.
E tamam abi.
Ulan tabii onun üstüne var mı?
Niye onları söylemiyorsun ya? Rammstein'lar, Metallica'lar, Ozzy Osbourne'lar.
Tabii. Ama yani hem keyif alıp hem büyük konser dersen ben yine Ajda Pekkan derim.
Rammstein'a eşlik edemiyorsun. <laughs> Öyle bir sorun var.
Öyle. Öyle.
Keine Lust Du Hast'tan sonra <laughs> yere bakıyorsun.
Zaten istemiyorlar. Rammstein hiçbir zaman sizde yapmaz.
Evet.
O çok popçu işi o. Sesi yetmediği anda sizdeyi veriyorsun ya.
Siz sana penis tutabilir bir de o yani manyak ya.
Ha tabii. Füze atar.
Rammstein'ın şey var ya.
<laughs> Sizde.
Puf diye.
Biz seninle aylar evvel podcast'te de değil, bizim evde bir sohbet gerçekleştirmiştik. Ben demiştim ki Robert De Niro mu Al Pacino mu da Robert De Niro demiştim.
Ben de Al Pacino demişimdir.
Sen Al Pacino demişsindir, hatırlarsın.
Ne oldu diye. <laughs> Ne oldu acaba?
Senin şöyle bir açıklaman vardı. O dönem beni ikna etmişti. Al Pacino'nun çok başka bir oyunculuğu var. Robert De Niro e, belli bir kalıpta bir oyunculuk yapıyor demiştim.
Tam öyle demedim. Şimdi beni zan altında bırak.
Tamam, senden dinleyelim. Yok, zan altında değil de sen anlat bana. Ben anlamadım.
Şimdi ben Müjdat Gezen'de ee, Müjdat Gezen benim çok ekmeğimi yedi.
Öğrendim bunu. Hangisi?
Müjdat diye. <laughs> Herkese bağırıyor. O okul nasıl yapıldı Ziver Bey'de? Anlatacağım, hepsini anlatacağım diye. Abi aktör stüdyo diye bir şey var ya şimdi.
Hı.
Robert De Niro daha böyle mimiklere, jestlere dayalı bir oyunculuk sergiler genelde. İtalyan'da olduğu için hani.
Tamam, evet. O mimik jestler de bellidir zaten.
Aa, Robert De Niro bu arada Amerikalı, özür dilerim. İtalyan değilmiş.
Ama İtalyan kökeni varmış.
Evet.
Amerikalıdır o.
Çok fazla mimik, jest falan. Al Pacino daha böyle durağan bir oyunculuktur. Gözleriyle çok anlatır mevzuyu.
Evet.
Ben o tarafı daha çok seviyorum. Diğer taraf biraz böyle sanki hani ele ayağa dayanma gibi geliyor.
Hı.
Tabii ki çok büyük bir star ama ben Al Pacino'yu bir tık daha yukarıda görüyorum. Benim açıklamam buydu.
Ben bu açıklamaya...
Hani sen gevşek gevşek bir şeyler dedin ya, onlar değil.
Estağfurullah. Ben bu açıklamaya ikna oldum gerçekten.
Evet.
Yani bir taraftan da sinema, televizyon mezunu olduğun için. Fakat geçenlerde bir filme denk geldim. Senin ne kadar büyük bir <laughs> balon olduğunu.
Şarlatan!
<laughs> Robin Williams'la Uyanışlar diye bir film yapmışlar doksanlı yıllarda. Hatta bin dokuz yüz doksanda. Ben de bunu ilk defa izledim ha.
Hmm.
Gerçek hayattan e, bir hikaye. Bir hastalık var, nörolojik hastalık. Hastalık şöyle bir şey. Bir, bir galiba virütik hastalıktı ama direkt sinir sistemini kilitliyor ve bir şekilde kalıyorsun böyle. Sanki hiçbir şey düşünmüyormuş gibisin. Dünyayla bağın tamamen kopuyor. Böyle kalıyorsun.
Karabasan oğlum bu.
Böyle bir katatonik hal var gibi yani. Sonra bir doktor bunu işte e, tesadüfen yavaş yavaş çözmeye çalışıyor. Mesela böyle e, yıllarca hareketsiz kalan hastalar aslında refleks gösterebiliyorlar. İşte top atıyor, tutuyor mesela böyle.
Hmm.
Film onu anlatıyor. O filmde abi Robert De Niro o hastalardan birini oynuyor.
Bir gör. <laughs>
Sen var ya şu dediğinden utanırsın.
Abi her şey bunun için miydi?
Oğlum Al Pacino dediğin adam hep aynı rol. Bazen dark side'da, bazen iyi tarafta ama hep aynı.
Mesela, mesela aynı rol derken.
Hep aynı. Sert adam. Hafif böyle serseri.
Hmm.
Eli avuca sığmaz. Polis de olsa serseri, mafya da olsa serseri ama hep aynı rol.
Hmm. Hmm.
Al Pacino nerelerde oynamış oğlum? bin dokuz yüz doksanda Al Pacino, pardon Robert De Niro diyorum.
Oğlum Al Pacino mu övüyorsun sen şu an? Ama var ya, Al Pacino var ya, bir taşacak var onun.
<laughs> Çok özür dilerim. <laughs> Karıştı.
<laughs> Konu değişti.
Karıştı.
Ben dedim biz iki saattir seninle aynı fikri savunup kavga ediyormuşuz değil mi?
Robert De Niro bu rolü oynadığında <laughs> sen yeterli savunmadın Al Pacino'yu.
Doğru konuş diye.
Ben senden büyük Al Pacino'cu olmuş.
Şu adamın hakkını ver lan diye.
<laughs> Robert De Niro abi bu rolü oynadığında muhtemelen e, altı ay arayla şeyi falan oynamıştır.
Neyi?
Baba ikide falan oynamıştır yani. Bak oğlum neler neler.
Aynı rol. <laughs>
Robert De Niro çok büyük oyuncu ya.
Sen Al Pacino'nun kadın kokusunu izledin mi?
Ben Al Pacino'nun kadın kokusunu kokla.
Herhangi bir kadını kokladın mı peki? <laughs> Bu ikisinin bağını söyle bana.
Kokladım. Al Pacino o filmde gerçekten gözlerini dağlatmış biliyor musun?
Hiç Al Pacino'yu kokladım. <laughs> Ama üç gün sonra açılacakmış.
Rolünü iyi yapabilmek için.
Çünkü Malkoçoğlu'nu <laughs> dağlayan dağlamış.
<laughs> Malkoçoğlu'nu babası yapmış onu.
Artık daha iyi göreceksin Al Pacino diye.
Dört buçuk gibi açılır, çaktırma <laughs> kimseydi.
Bu arada arkadaşlar, sinema tarihindeki en büyük devamlılık hatası Al Pacino'nun Kadın Kokusu filmindedir.
Evet.
Kemal'den dinleyelim.
Çünkü aslında <laughs> tamam oğlum.
Amına koyayım, bilmiş bilmiş, evet. Anlat ulan. Biz senin demin lafına girdik mi? Sıra bizim şov zamanımız.
Dans sahnesinde bir hareketi var.
Ha.
Lütfen siz açıklayın.
Al Pacino bir hanımefendiyle dans eder filmde. Tango sahnesi. Orada hanımefendinin kulağında küpeler vardır. Bir vardır bir yoktur. Aynı hayat gibi Gizem. Biz de bir varız <laughs> bir yokuz.
Adam artık nasıl alıp salladıysa. <laughs>
Her dönümden sonra küpeyi bir başka birine alıyor. Küpeyi rica edebilir miyim diye geri takıyor. Orada iki günde çekmişler. Birinde küpe var, diğerinde yok. Kadın böyle mesela Al Pacino dans ederken kadını yatırır. Dan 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 yatırdı küpeyi, kaldırıyor, küpe yok.
Ya o mesela bu hani tolere edilebilir bir sorun da.
Devam eder bu. Çok.
Mesela Al Pacino bir gün kör bir gün sağır <laughs> falan olacak.
Ha, bir gün kör bir gün normal olsun değil mi?
Bazı, evet yani.
Şey diyordum devamlı tutan. E, biz bir şey atladık galiba diye. <laughs> Abi sen çok dolu dolu bakıyorsun.
<laughs> Baktığın yeri görüyorsun abi, ne oluyor? Önemli değil diyorsun. Tabii.
Zamanda yolculuk yapma şansın var ve bir hakkın var. Ner neredesin? Nereye gittin?
İki Aralık. Ha, bir yıla gideceğim.
Bir ana yani, bir yılda değil.
Bir ana.
Annemle babamın tanıştığı ana.
Yoksa hiç işim olmaz ya. Dünya tarihini hiç ilgilendirmeyen. Bir şeye engel olmak isterim ya ben.
<laughs> Cumhuriyet.
<laughs> Ya olur mu?
<laughs> yirmi dokuz Ekim'e yetişti.
<laughs> O da öyle yapsa. Şey yapıyor değil mi?
Ağalar, babalar, bacılar ne gerek var diye.
Paşam vallahi değmezdi. <laughs> Kulağının arkasına. Vallahi kendini bu kadar yorduğuna değmez.
Abi bugün kurarsın, elli yıl sonra yine bozulur. Bizim insanımızdan adam ol. <laughs> Böyle sesler geliyor.
<laughs> Mecliste böyle ses. Adam olmaz.
Senin böyle tarihi fotoğrafın var. Tam tahtaya vururken değil mi? Aa derken.
Samsun'a çıkarken sahilde bekliyor böyle.
Baya Atatürk'ün ayağına dolanmış. Yapacağı her şey değil mi? Şapka devrimi diyor Kemal ki aa ne gerek var diye. <laughs> Harf devrimi. Abi.
Ya şey olabilir. O muhtemelen şey internetle alakalı bir yerde olmak isterdim ya.
<laughs> Aşının bulunduğu ana gitmiş yine duruyordu değil mi?
<laughs>
Abi diye.
Baksana çok karşıt çıkar diye. <laughs> İnternetin bulunduğu ilk anın yerinde olmak isterdim.
O internet nasıl bulundu ki?
O ne yani bilmiyorum.
O nasıl bir an ya? İlk ne bulundu? <laughs> Safari mi Google mu?
İlk internet bir oda büyüklüğündeydi. Bunlar her şey ilk başta bir oda büyüklüğünde oluyor.
Evet.
Sonra küçülüyor.
Abi internetin bulunmasını bana bir fiziki olarak açıklayabilir misin ya? Önce ne bulunmuş olabilir?
Abi işte yani yazıyorsun yazıyorsun hiçbir şey çıkmıyor. <laughs> Bir gün yazıyorsun çıkıyor öyle bu.
Birileri daha bulmuş diye seviniyorsun değil mi? <laughs> Bulduğun gibi porno yazıyorsun değil mi Google'a?
Evet. Ve netice çıkıyor. Görsel çıkıyor ve interneti bulmuş oluyorsun.
<laughs> İnternet bulunduğu gibi Google'a P yazıyorsun, porno çıkıyor zaten. Biri aratmış senden önce.
Hmm.
Başkası bulmuş diyorsun.
<laughs>
<laughs> Vay ibne diye.
Odanın bir köşesinde çok rahatlamış adam var. <laughs> Ben buldum interneti.
Abi ben arattım hiçbir şey çıkmıyor diye.
İnterneti bulur bulmaz şey buluyorsun değil mi? Ünlü sanatçıların pornoları. <laughs>
Burak Reis'i biliyor musunuz? O büyüme hastalığı var galiba.
Onun yaşı kaç?
Abi herhalde dört, beş, altı. Ya beden bir buçuk iki yaş bedeni.
Ne? dört beş altı ise çok sorun yok oğlum ya.
Hayır abi olur mu ya? Daha büyük de bilmiyorum kaç yaşında acaba?
Abi ben zannediyorum ki böyle on yedi yaşında falan da vücut üç.
Yok be abi. beş yaş falan olabilir ya.
On, on bir yaşında.
Burak Reis. Ha varmış pardon. on yedi de değil ama lan.
Kral ulan dört yaşında zaten yani ne olacak ya?
<laughs> Tam aramız işte. on yedi değil, beş değil, on bir çıktı.
Ha on bir.
Ne bu havalar eller bile.
<laughs> Ya ama kral yani dört.
Onun da şeyleri var mesela. E, kafede istediği şey gelmiyor. Ben ona çok gülüyorum.
<laughs>
Bir tane milkshake diyor, hamburger getiriyorlar. <laughs> Ve sonra konu kapanıyor.
Size yazık ya.
<laughs> Oğlum milkshake istedi yani.
Kral onun yani bir tane gücü var, tamam, o gücüyle istiyor işte. Olmazsa itiraz edecek gücü yok çünkü minicik.
Kemal ailende böyle birini ister miydin? Neşe katardı.
Para katar mıydı?
Para katmazdı.
İstemem.
O insanların parası olmuyor abiciğim. O insanlara e, destek oluyor.
İstemem.
Niye lan, çok eğlenceli.
Oğlum onun bir sürü şeyi vardır.
Küçük biri.
<laughs> Küçük bir <laughs> ayıplardan ayıp beğeniyoruz.
Onun kumu var, şeyi var. <laughs> Neyi var oğlum?
<laughs> Küçük istesem ben ya klasik cüce isterim.
Normal insan işte.
Orada başka hastalıklar var cüceliğin dışında. Ha ne anlatacaktım ben sana? Ee, Atatürk'e benzeyen yeni bir adam var. Serdar ismi. Gördünüz mü? Bu abi TikTok hesabı var.
Kaç yaşında?
Sadece TikTok'tan takılıyormuş. Ee, fakat şey internet falan çok kötü. <laughs> Bembeyaz bir duvarın önünde akşamları yayın yapıyor. İnsanlar da sürekli atam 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 falan yazıyor böyle.
Ee, insanların yazdıklarına yorum yapıyor ama interneti kötü olduğu için <laughs> sesi asla gelmiyor. <laughs> Böyle arada şöyle sesler geliyor. Türk milleti. Ve şey e, kalp malp geliyor. Herhalde TikTok'ta bir hediye sistemi var ya.
Var. Aha. Gül kalp.
Kalp, gül falan gelince de çok mutlu oluyor. Daha böyle coşuyor. Türk milleti gerçekten zekiymiş <laughs> falan.
Attığınız her günü bana değil cumhuriyetimize gidecektir diyerekten.
Ya <laughs> aynen aynen öyle. Ee, inanılmaz bir adam ya. Koyarız buralara. Tam şuraya koyalım bu atanı.
Mesela şey var mı lan? Hiç duymadık ya. Napolyon'un benzeriyim diye İtalya'da adam çıkıyor mu ortaya?
E, ve ona böyle ağlayanlar falan var mıdır değil mi? Çok kısa. Napolyon da çok kısaymış biliyor musun?
Tamam.
Neredeyse yani cüce. Değilim, diktatörüm.
bir altmış beşlerde Kenan Doğulu falan gibi.
Kenan'dan da kısa.
Boyu mu geldi? Yok o kadar ya.
Hadi ya. Fena değilmiş diyeceğim ama tabii bir erkek için bir altmış sekiz yine cücedir.
Bak bakalım halıda mı çıplak zeminde mi? Napolyon.
Yine cüce yani. Bir de o giydiği kıyafetlere falan iyice komik oluyordur.
Bir de genelde şey olur ya, e, gladyatörde öyleydi. Napolyon muhtemelen savaşta arkada yer alıyordur. Önden diğer işte askerler yollanıyor ya.
Tabii.
Napolyon savaşı hiç görmemiş <laughs> olabilir.
Tabii tabii.
Önünde dev gibi adamlar.
Biriniz beni <laughs> sırtına alsan diye. <laughs>
Şöyle savaşı gösterip indiriyorsun değil mi?
Tabii tabii.
Sırtına al bir şey diyeceğim. Para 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 indir şimdi diye.
<laughs> Beni duymazlar değil mi? Buradan söylersen.
Napolyon diyor ki para para para. Çok kötü asker söylüyor. Şivesi bozuk.
Bu arada tarihi büyük karakterlerin hepsinin baya baya kısa olması çok enteresan değil mi?
Büyük İskender de öyleymiş galiba.
Ortalamanın e, hep altındalarmış. Cengiz Han çok kısaymış.
Nasıl ya?
Tabii. Büyük İskender kısaymış. Büyük İskender bir de lakaba bak. Mesela şeydesin yani, bekliyorsun Büyük İskender gelecek falan diye. Herkes tir tir titriyor. Kapı bir açılıyor. <laughs> Milkshake var mı? <laughs> Böyle adam giriyor içeri.
<laughs> Başladık bir ne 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 ne.
Ama bir taraftan da biliyorsun ki seni siker o adam. İsterse. Cengiz Han da öyle.
Geliyor bir ülkeyse başka ülke veriyorlardı.
Almanya'yı istiyorum diye.
Kütahya tavşanlı benim diyordu. <laughs> Gömeç geliyor.
<laughs>
Biraz konuşabilir miyiz? Bitti. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Unutursan kalbin kurusun.
Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, biraz konuşabilir miyiz bu haftada? Sonuna geldik.
Evet. Yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Bunlar kıymetli.
Miyiz? Biraz konuşabilir miyiz? Biraz.